Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. İsmim Salih Gülağacı. bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. Adana'da doğdum. Adana'da büyüdüm. seksen bir ile kırk kere rahat bir şekilde gezdim. Hep rızkımın peşinde, ekmeğimin peşinde, helalimin peşinde gezdim. Sokaklardan geldim, halkın içinden geldim. Yani parayı çok zor şartlar altında kazandık. Bizim çocukluğumuz, bebekliğimiz kaymakla, balla, çikolatayla, kırk çeşit kahvaltıyla büyümedi. Bizim çocukluğumuz peynir, bir dilim peyniri üç ısırıkta, dört ısırıkta yarım tane ekmekle, yemekle büyüdü. Bir tane zeytini iki lokmada, üç lokmada yemekle büyüdü. Biz çok yokluklardan geldik, sıfırlardan geldik. Tarım işçiliği de yaptık. Sokaklarda çocukluğumuzda ayakkabı da boyadık. Simit de sattık. Çok zor günler geçirdik ama her zaman Rabbimize şükürler ettik. Şükredenlerden olduk. Hiç isyan etmedik. Allah'a bin şükürler olsun bugünkü olduğu gibi.